Tomtomcum, canı çekmiştir. Afiyet olsun.
Ha, Saniye günaydın.
Günaydın Hayri.
Ya bir şey soracaktım sana. Sen hiç Suna'ya bizden bahsettin mi?
Yo, anlaştığımız gibi kimseye bir şey söylemedim, merak etme.
Allah Allah.
Ne oldu ki?
Az önce öyle zannettim de. Neyse bizi kimse bilmesin daha iyi ya.
Ha yok, ben kimseye söylemem. Hem böyle daha heyecanlı oluyor zaten.
Ha. Kahvaltı yaptın mı?
Yapacağım şimdi. Sen?
Biz de birazdan yapacağız. Peki özledin mi beni?
Yani sen özledin mi?
<laughs> Ben seni çok özledim Saniş. Gözümde tutuyorsun vallahi. Bugün buluşuyoruz değil mi?
Buluşuyoruz evet. Buluşacağız.
Kiminle karıştırıyorsun kız telefonda?
Banka. Kredi vermek istiyorlar. Siz geçin, geliyorum. <laughs> İstemiyorum kredi beyefendi.
Günaydınlar efendim.
Hayri, ben seni arayacağım.
Afiyet olsun.
Günaydın, günaydın. Buyurun birlikte olsun.
Kanka hoş geldin, otur.
Ne var ne yok, nasılsınız?
İyi iyi.
Al kaymak mı yiyorsun sen? Al bunu ye.
Ya Enise gelir gelmez sabah sabah başladın ha.
Bundan sonra böyle. Madem senin saksı çalışmıyor, bizim saksılarla idare edeceğiz.
Ya Allah aşkına uğraşmayın benimle.
Uğraşmayın diyorsun da o zaman akıllı olacaksın.
Ya havle.
Bütün aile burada, Suna yok mu?
İşe gitti.
Hı. Ya Şevket amcacığım, sen bu Nejat Bey'le ilgili ne düşünüyorsun? Yani onaylıyor musun bu işi?
Yani biz birkaç kez Nejat Bey'le oturduk, muhabbet ettik. İşte o gün siz de gördünüz. Gayet düzgün bir adam.
Aynen.
Hayırdır kanka, bir şey mi gördün? Ne oldu?
Yo bir şey yok, yani öylesine.
Ayrıca ben kızıma güvenirim Tolgacığım. Yani o yanlış biriyle çalışmaz zaten.
Yo estağfurullah, yani tabii ki öyledir de ben ya haddimi de aşmak istemiyorum Şevket amcacığım ama...
Yok canım, estağfurullah.
Hani böyle ne bileyim ben Suna'yı hep böyle çocukluk hayalini gerçekleştirirken falan düşündüğüm için şimdi bu durum... Ya onun iyiliğini düşünüyorum kısacası. Neyse uzadı konu ya, boş verin.
Al al yumurta al.
Al çocuğum.
Rafet sen böyle bütün gün oturup bana mı bakacaksın oğlum? Senin işin gücün yok mu? Gitsene işine.
Gideceğim birazdan baba.
Baba ben sana bir şey soracağım.
Belli, belli zaten senin bir sıkıntın var. Sor bakalım.
Biz annemin mezarına niye hiç gitmiyoruz?
Nereden çıktı şimdi bu?
Ne bileyim baba. Kadın orada öyle sahipsiz gibi kaldı. Gidelim bakalım bakımı yapılıyor mu? Yapılmamışsa yaptıralım, sevaptır.
Ya Rafet'ciğim şimdi buradan kalkıp ta annenin memleketine mi gideceğiz oğlum sen? Sen düşünme bunları çocuğum. O mezara gayet iyi bakılıyor.
Kim bakıyor baba?
Belediye bakıyor Rafet. Sabah sabah benim tepemin tasını attırma. Ya yürü gitsene işine hadi sen.
Tamam da baba ben bu kadar sinirleneceğim bir şey demedim ki.
Ya Rafet boş boş konuşuyorsun oğlum. Hadi işine hadi.
Kolay gelsin.
Sana da.
Enise teyze. Bak bir şey söyleyeceğim. Ya biz bu işi bu Suna'yla Tolga'ya bırakırsak ben sana diyeyim böyle kaplumbağa hızıyla ilerler yani. Ya sabah gördüm Tolga'yı ya. Çocuğun niyeti ciddi yani. Ben diyorum ki acaba biz el mi atsak şöyle bu işi inceden? Ha?
El atıp da ne yapacağız kızım? Ay senin kafanda kesin bir şey var.
Herhalde. <laughs> Ya ben diyorum ki babamdan izin mi alsak? Bunlar böyle bu akşam yemeğe çıksalar. Ya sonuçta yıllar geçti aradan yani. Birbirlerini tanırlar, böyle bir yakınlaşırlar. Ha? Daha yakından tanırlar birbirlerini. Ne dersin?
Ha, bak sen.
Şevket amca şuna bir bakayım ben ya.
Bak oğlum bak.
2 dakika bir şey diyeceğim Şevket.
Hadi bakalım. Acaba şimdi ne diyeceksin Enise?
Tolga ile Suna bu akşam dışarı mı çıksalar?
Nasıl yani anlamadım.
Anla işte. Dışarı çıksınlar, iki kelam etsinler. Ya o taş kafan almıyor mu dediklerimi? Ay Şevket anlamıyor musun gerçekten?
Ya anladım anlamasına da yani. Ya biz karışmayalım canım. Bu koskoca insanlar yani kendi planları vardır. Ya bizim üstümüze vazife mi ya?
Vazife olmadığı belli. Çocukların üçü de evde kalmış. Yazık günah. Şevket bu işler böyle yürür.
Bunu diyen de 35'inde evlendi.
45'imde de dul kaldım ne var? Ya sen bana bırak. Sen iznin var mı yok mu onu söyle.
Ben bilmiyorum, Suna'ya sorun. Yani o isterse.
Şevket amca kusura bakma ya, önemli bir telefondu.
Tamam tamam oğlum.
Kimdeydi?
Ben de.